Merhaba arkadaşlar, ben Pratik. Bugün sizlerle birlikte yeni bir GTA 5 hilemize göz atıyoruz. Lux mod menü. Merhaba arkadaşlar, hemen videoyu kesiyorum izninizle. Mert Yunus yorum yarışmamızın kazananı oldu. Yarışma değildi, minik bir oyundu. Bunu devam ettireceğiz arkadaşlar, sevmiş gibisiniz. Mert Yunus, daha önce ben demiştim arkadaşlar, işte en çok beğeni alan yorumu paylaşacağım. Mert Yunus adlı arkadaşımızın yorumu beğeni almış, 13 beğeniyle en çok beğeni alan yorum. Bu yüzden ben de bu yorumu paylaşma gereği duydum. Diğer videomuz için ise arkadaşlar en çok beğeni alan yorum değil, ilk yorum. Aynen, en çok beğeni alan yorum değil arkadaşlar. Diğer videoda ilk yorumu, yani bu videoda değil, ondan sonraki videoda ilk yorumu paylaşacağım. Bakalım. Bundan sonra sanırım bir ilk yorumu, bir de en çok beğeni alan yorumu paylaşacağım. O yüzden siz ikisini de yapmaya çalışın. Belki ikisini birden alabilirim. İyi günler. Güncellendi arkadaşlar. Şimdi size vereceğim dosyaları indiriyorsunuz. Tek tek her arşivi ayrı klasöre çıkart diyorsunuz. Ardından arşivleri silebilirsiniz. Şu iki klasör, şu Lux 4, bunu kes diyoruz arkadaşlar. Buraya yapıştırıyoruz. Ben size bunları tek dosya içinde vereceğim. Mods yazan kısmı arkadaşlar oyunun kurulu olduğu yere atıyoruz. Lux menüyü de buradan alıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Ardından Xenos dosyalarını da buraya yapıştırıyoruz aynı şekilde. Ardından arkadaşlar bir şey kalmadığına göre şimdi sizde şöyle dosyalar olacak. Bir de şu olacak. Mods'u arkadaşlar olduğu gibi bakın şu mods klasörünü kopyala deyip oyunun kurulu olduğu yere atacaksınız. Steam Library, Steam Apps, Common, GTA 5. Arkadaşlar burada önceki hileden olanları sileceksiniz. Mesela E1 Loader, D-Sound, Dinput 8, ondan sonra Space Free, Space Menu. Bunları, yani başka hilelerden olan şeyleri, DLL veya onun gibi metin belgelerini sileceksiniz arkadaşlar. Daha sonra kullanmak isterseniz yine buradan kurarsınız. Ben şu an kullanmayacağım. Yeni hileyi gösteriyorum. Mods yazan klasörü alıp buraya yapıştırıyoruz. Sorarsa evet deyin, sormazsa sıkıntı yok zaten. Daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar verdiğim klasörde Xenos'u açıyorsunuz yönetici olarak. Ardından manuel launch diyorsunuz. Bakın burada ayarlı olduğuna bakmayın. Sonra açılmıyor diyorsunuz. Manuel launch'u seçiyorsunuz. GTA 5'in dosya konumunu bulup GTA 5.exe'yi seçiyorsunuz. Ardından inject kısmında add deyip masa üstüne geliyorsunuz.
Masa üstünde sizlere verdiğim hileler var arkadaşlar. Burada DMM, DLL'ye al yapıp şu OPA dosyalarını ekliyorsunuz. Önce Lux OPA, ardından da Lux 4 OPA'yı ekliyorsunuz arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi inject diyoruz ve GTA 5'i açıyoruz. Aynen, şimdi Steam'e giriş yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra ise GTA 5 Online'a gireceğiz. Hayır, ilk defa güncelleme yok Steam'de. Bu arada seste yine sıkıntı olabilir benim. Çünkü hala yeni bir mikrofon türü deniyorum. Play GTA Online dedik arkadaşlar. Oyunumuzun açılmasını bekliyoruz. Normal safe mode şekilde. Normal ayarlarımızda bir oyuna girelim. Bu arada arkadaşlar işte tuşa basıyorum, hile menüsü gelmeyen diyenler oluyor çeşitli hilelerde. Onun için bütün DX güncellemelerini yapın. Ve Microsoft Tools'u indirin arkadaşlar. O zaten eksik olan tüm dosyaları yükleyecek sizlere. Ardından tekrar deneyin tuşa basıp açmayı. Ve inject oldu arkadaşlar. Şimdi kapatıyoruz. Oyunumuzun açılmasını bekliyoruz. Ortadaki resmi sansürleyeceğim. Kendime yaptığım bir giriş ekranıydı arkadaşlar. Biliyorsunuz loading screen yapılabiliyor oyunda. Yani ben kendime bir loading screen yapmıştım. Eğer siz de kendiniz yapmak isterseniz yorumlarda belirtin arkadaşlar. İşte ben de load screen yapmak istiyorum şeklinde. Ben nasıl yapılacağına dair bir video çekerim. Detaylı anlatırım. Siz de keyfinize göre yaparsınız. Bu arada mikrofon çok sıkıntılı. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi arkadaşlıkları kesinlikle kabul etmiyorum. O yüzden hani yollayıp yollamamak tabii yine sizin kararınız ama hani gelen arkadaşlık isteklerini kabul etmiyorum. Çünkü genelde oyun içinde veya videodayken spam yapılıyor ve işte para at vesaire deniyor. Hatta reportlamaya çalışan bile oldu. Yani yapacak bir şey yok öyle şeylerde. Oy. Evet arkadaşlar, oyunumuz yükleniyor şu anda. Bekliyoruz bakalım. Ne zaman açılırsa artık.
Evet. Bu arada bir ses testi de yapayım videodayken. Ses deneme, ses. Ba. B A A S S B 1 1 2 3 1 7 7 8 8 8 1 1 5 5. Peki. İşte arkadaşlar online'ın yüklenmesini bekliyoruz. Bu arada daha önce bir soru sormuştum. Cevap olarak full video at denmişti. O yüzden hani montaj da yapsam full videonun üzerine montaj yapıyorum. Hiçbir yeri kesmiyorum arkadaşlar kesinlikle videolarda. O yüzden hani sıkıcı olabilir yani videonun uzun kısımları. Oralarda ne yapacağız? Sohbet edeceğiz. Ben size çeşitli şeyler anlatacağım. Siz videoda dinleyeceksiniz. Yorum olarak bana anlatacaksınız. Ben tekrar başka bir videoda yanıt vereceğim. Böyle böyle gidecek gibi. Bakalım. Bu arada arkadaşlar 2000 aboneye ulaştık. Bu büyük bir başarı. Bunun için sizlere teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar birkaç kere denk geldi. Zula'da hile isteyen bayağı bir takipçim varmış. Yaklaşık bir 50-70 kişi kadar. Onları kırmayacağım. Yakın bir zamanda, gerçekten yakın bir zamanda Zula hilesi geliyor arkadaşlar. Takipte kalın. Bugün ayın 18'i, yani bu ay bitmeden muhtemelen hileyi yani kullanıp videosunu çekmiş olurum, paylaşırım sizlere. Takipte kalın. Yeni video çıktığında zaten bildirim alırsınız muhtemelen. O oyuna girdik arkadaşlar. Şimdi tabi klasik ben yine videodan önce denemedim. Olduğu gibi sizlerle deniyorum hilede. Şimdi hangi tuşlar menüyü açıp kapatıyor onlara bakıyorum arkadaşlar. Evet, F12, F11. F10'a basarsam video duracak. F9'da da F10'da video kesilecek, F9'da video duracak. O yüzden burada bir aksama olursa kusura bakmayın. Ya da yok ya, onu en son yaparım. Diğer tuşları deneyeyim. F8, F7, F6, F5, F4, F3, F2, F1. Oha. Menü açılmıyor la. Abi. Evet. Evet, şu an ben ne olduğunu anlayamadım. Yani bir şeyler yaptım ama yani menü yıldız tuşu açıyor arkadaşlar. Numpad'in oradaki yıldız tuşu açıyor. Bu arada klasik aşağı yukarı yerine WASD ile yönetiyoruz menüyü. İki kere basınca gidiyor arkadaşlar menü. Settings'e girebilirsek girdik arkadaşlar. Settings'e geliyoruz arkadaşlar. 2, 4, 8, 6. Önceki hilelerdeki klasik şekilde ilerliyor arkadaşlar menümüz. Temalar var, ayarlar var, fontlar var.
Option Phone 4 iyi geldi bana. Şimdi arkadaşlar özelliklerimize bakalım. Miske geldiğimizde ekran efektleri var. FPS'i göster var arkadaşlar sağ üstte. Speedo hızımızı gösteriyor. Mobil radyo arkadaşlar, telefonda radyo açıyorsunuz, her yerde müzik dinleyebiliyorsunuz. Hide HUD arkadaşlar, bu HUD'u gizliyor tamamen. Speedo açık kalmış, onu kapatayım. Massacre mode dedik ve oyun hata verdi. Sanırım bu sanırım her yere havaya uçuruyor. Evet. <laughs> Bu bir daha açmamamız gereken bir mod sanırım. Tekrar miske geliyoruz. Bu arada nasıl çıkış yapıyorsunuz derseniz o hataya tamam yazarken aynı anda da yıldız tuşuyla kapatıyorsunuz arkadaşlar menüyü. Bakın şu şekilde. Hatta belli bir süre yapınca zaten program kendiliğinden kapatıyor modu. Arkadaşlar kusura bakmayın, teknik bir aksaklık oldu. Hileden o gösterdiğim kısmı açınca bir hata oluştu, onu çözmek için bir şey yaptım. Ondan sonrasında video durmuş. Kusura bakmayın.